Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçirmiştir. Ee, yeni bir açılımla sizlerle birlikteyim ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü diyeceğiz. Bakalım ne gibi e, bilgiler gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Tabii ki bu arada kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim en güzel enerji ve niyetlerime dahildir. Ee, sadece bu arkadaşlarım bu niyetlere dahildir. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Ee, dolayısıyla bu videoya giriyorsanız arkadaşlar mutlaka bir etkileşimde e, bulunun. Bu etkileşim beğeni olur, yorum olur, e, abonelik olur, süper teşekkür olur. E, bir şekilde e, bu etkileşime e, girin. E, şimdiden de teşekkür ediyorum. E, emeğe saygı gösterdiğiniz için. Çünkü burada sonuçta bir emek var e, ve bir zaman var. E, Bu konuda hassasiyet gösterelim lütfen. Evet, dediğim gibi videoların altında süper teşekkür bölümü de var. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Ee, oradan da teşekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer uyumlanırsanız, uyumlandığınız takdirde orayı da kullanabilirsiniz. Peki. Şimdi hemen bir başlayalım. Gün sonunda aklınızdaki kişide neler kalmış? Bir bakalım. Evet. Etrafı tarafından desteklendiğini düşünmüş arkadaşlar. Ee, ve <clears throat> insanlara verdiği bazı sözler e, aklına gelmiş, bunu düşünmüş olabilir. Size verdiği sözler e, ya da başka insanların bu kişiye verdiği sözler. E, ve burada da bir güç bulmuş. Yani bu yeminler, bu sözler beni güçlü tutuyor. Bunlar bana destek e, olduğunu hissettiriyor insanların. Ya da ben e, verdiğim sözleri tuttuğum takdirde aslında onlara destek olduğumu hissettireceğim diyor. Kişide böyle bir durum var. Yani eğer tutarsız biri ise bu kişi, söylediği şeyleri yapmakta maalesef ki hayata geçiremeyen biri ise, burada böyle bir tutarlılık durumu söz konusu gelmiş kişiye. Verdiği sözü tutmak bu anlamda güçlenmek e, niyetinde. Ya da insanlar bu kişiye böyle davranıyorsa tutarsız bir şekilde aslında verilen sözleri tuttuklarını ve bu insanın gözünde güçlendiklerini de söylüyor olabilir. Ee, bunun dışında aklınızdaki kişide biraz böyle zevkine düşkün enerjiler, e, böyle bir ukala, ukalalık durumları da var. E, bunun birazcık başına dert açtığını söylüyor. Belki ikili ilişkilerde konumlandıramıyor kendini, köklenemiyor. Belki iş ortamında böyle bir durumu var. E, biraz böyle zevkine düşkün ve ukala, kendini beğenmiş biri gibi. Ve e, bazı konularda bir farkındalık gelmiş. Bunu söyleyelim. Ve bir takım konularda da bir yavaşlama var arkadaşlar.
Bir ağırdan alma durumu var. Bu sizinle ilgili olabilir. Bir şeyleri ertelemek, ağırdan almak. İşle ilgili konularda sıkışmışlık hissiyatı ve bundan dolayı bir yavaşlama durumu olabilir. Fakat şöyle düşünüyor, bir şey hiç olmamasındansa geç olması daha iyidir. O yüzden de hani şu an bunun farkındalığına vardım. Ee, en azından olacağını ya da bir şeyleri yapacağımı biliyorum ama e, zamana bırakıyorum, yavaşlattım ama önünde sonunda olacak diyor. Ee, dediğim gibi böyle bir durum var. Sizinle ilgili olabilir ya da farklı alanlarla ilgili olabilir. Ve e, bu kişi biraz böyle gözlemci enerjilerde arkadaşlar. E, diğer insanları çok fazla gözlemliyor. E, onların dış görünüşlerine göre, hal ve hareketlerine göre onların notunu veriyor olabilir. Ve cesur enerjilerde e, artık korkularımın üzerine gitmeyi öğrendim. Bazı riskleri almayı öğrendim diyor. Bu kişi insanlarla ilgili risk alma, alma niyetinde de olabilir. E, ve farklı konularda da risk alma niyetine gelmiş e, gibi gözüküyor. Yani bir cesaret <clears throat> e, burada var arkadaşlar. E, bunun dışında burada bir ihanet kartını verdi. E, insanlara güvenmediğini belirtiyor. Hiç kimseye güvenemiyorum diyor. Belki kendisi ihanet etmiş olabilir insanlara ya da insanlar bu kişiye ihanet etmiş olabilir ama ne olursa olsun e, bu kişide <coughs> bir güvensizlik durumu var. Aslında burada her ikisini de birleştiriyor. Yani diyor ki kimseye güvenmediğim gibi kendime de güvenmiyorum. Yani bir şeylerden e, arınmamın zor olduğunu düşünüyorum diyor. Yani bir şeyler bu insanı kirletmiş, öyle düşünüyor. Yanlışlara düşmüş, hatalar yapmış, yalanlar söylemiş, aldatmış. O yüzden de hani hem kendime hem de karşı tarafa güvenmiyorum. E, Bir an önce bunlardan arınmam lazım diyor. Ve e, biraz böyle insanlara karşı bir çaba içine girmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü bu kişi genelde hep bana hep bana bana diyen, kendini feda etmeyen biri gibi. Dolayısıyla kendini feda etmek, insanlar için çabalamak e, gerektiğini düşünüyor ve e, görmezden geldiği insanlara da ne kadar haksızlık ettiğinin farkına varmış. Böyle bir e, farkındalık var. E, ve bu kişi biraz evvel söyledik, zevkine düşkün, biraz böyle ukala ve biraz da bencil enerjilerde arkadaşlar. E, fırsat varken rahatça e, yatayım, yiyeyim, içeyim e, ve işleri, güçleri başkası düşünsün kafasında olan biri. Ya da sürekli işleri, güçleri başkalarına devreden, sorumlulukları başkalarına devreden, size devreden biri de olabilir. Böyle bencil bir yanı var. <coughs> Ve e, hisleri ve sezgileri çok kuvvetli bu insanın şu anda arkadaşlar. E, ve şöyle söylüyor, diyor ki bazen içini okumak, kitap okumak gibi sahicidir diyor. Ve hisler beni olacaklara götürür ve sonra geri getirir diyor. Sezgilerine ve hislerine çok güveniyor. Evet. Peki. Sizinle ilgili durumlara da bir bakalım şimdi. Bu gece sizinle ilgili neler düşündü?
Ya da bu akşam da diyebiliriz. Çünkü saat kaçta videoyu atacağım belli değil. Bu akşam sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti diyelim bakalım. Dünya kartı. Çok güzel tamamlanma. Evet, ama hemen arkasından ne verdi? Kılıç yedilisini verdi. Yani bir kaçış da var. Bu tamamlanmadan kaçan biri de var arkadaşlar. Tabii detayları bir alalım bakalım. Evet, bir karması var bu kişinin. Merkeze bunu verdi. Karması var. Hmm. Ailevi meseleleri şu anda çok fazla gündemde olabilir bu kişinin. <coughs> Bu da onun sizinle ilişkisinde bir reha-, rehavete kaptırmış olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bir rahatlama içine sokmuş olabilir. Şöyle alacağım. Sığmadı. Bir tane daha alacağım. Evet. Şöyle. Hı. Şuradan da ekleme yapalım bakalım. Evet, dediğim gibi ailevi mevzuların peşine düşmekten bu kişi sizinle olan meseleleri rafa kaldırmış, sizi unutmuş ya da işte bir kısmını gözden çıkarmış olabilir. Ama burada bir gözden çıkarmadan ziyade bir rehavete kapılma durumu var. Bu kişi ailesinin sağladığı konforun rehavetine kapılmış olabilir. Bu kişi sorunlardan dolayı sizinle ilgili mevzulara tembellik yapıyor olabilir. Kolaya kaçıyor olabilir. Çünkü burada kesinlikle arkadaşlar basiretsiz ve e, basiretsiz kalınan haller söz konusu. E, o yüzden de kişi e, tam olarak sizin onunla ilgili e, duygularınıza e, değer vermiyor olabilir. Bir anlamda bir ışık yakmıyor olabilir. Çünkü dediğim gibi aile içinde çözmesi gereken durumlar var. Kimisi için bir çatışma olabilir bu. Kimisi için e, taşınma durumu olabilir. Bunları şu anda ön plana aldığı için aslında sizin de ne kadar önemli olduğunuzu size aktarmak yerine biraz böyle dikkati dağınık gibi ve o yüzden de sanki bir ışık yokmuş gibi gözüküyor. Çünkü bu kişide bir rehavet var. Bu ailevi sorunların vermiş olduğu bir e, yorgunluk var. <clears throat> Dikkatini o yöne çevirmiş ama bunlar onun gücünü de azaltmış arkadaşlar. Yani adeta çöl, çöl gibi kurumasına, Duygulardan, e, sizin ona sağladığınız e, güzelliklerden e, mahrum olmasına da yol açmış gibi gözüküyor. Ve açıkçası bu kişide bir tükenmişlik sendromu da açığa çıkmış. E, dolayısıyla sizinle olan diyaloğunda aslında tekrar bir kendine gelmek istiyor. Tekrar sizinle e, kavuşma niyeti içinde sizi çok fazla özlediğini söylüyor. Diyor ki kokusunu çok özledim, birlikte zaman geçirmenin değerini şimdi yeni yeni anlıyorum. Ve çok özlediğim için de çok görmek istiyorum diyor. Burada bir kavuşma niyeti var arkadaşlar. Hatta bunun için çok fazla dua ediyor. Bunu söyleyeyim. Fakat bu kişinin maalesef ki ilişkilerle ilgili bir takım karmaları var. Tabii bu karmayı sizinle de yaşıyor olabilir ama burada bana hissettirdiği e, sanki kişinin önceki ilişkilerinden ya da ailesinden gelen e, bir geçiş durumu var. Ve bu karmayı atmak, bir an önce sizinle bir araya gelmek, birlikte vakit geçirmek ve bunun tadına varmak istiyor. Belki bir arada olduğunuz anlarda bunun tadına varmadı, keyif almadı, kendini ilişkiye vermedi, kaptırmadı. Böyle durumlar olabilir. Bunları ortadan kaldırmak istiyor anladığım kadarıyla. <clears throat> Ve gerçek anlamda sizi hak ettiğiniz değeri vermek istiyor. Bunun dışında bir kısmınız için şöyle iki senaryo açığa çıktı. Birincisi bu insanın annesinden ya da ailedeki farklı bir kadın figüründen kaynaklanan bir tükenmişlik durumu olabilir. Negatif bir enerji alınan durum olabilir. Bundan bahsediyor olabilir. Yani işte annesinden kaynaklanıyordur. İşte o beni çok yoruyor, o beni bitkin hissettiriyor, onun sorunlarıyla uğraşıyorum. Ya da o ilişkiye müdahil oluyor şeklinde söylüyor olabilir. Ya da buradaki kişi siz de olabilirsiniz arkadaşlar Azize. Ee, sizin de bazı konularda e, bu insanı maalesef ki e, bitkin bir hale getirdiğinizi, yorduğunuzu, enerji olarak aşağı çektiğinizi, bir tükenmişlik sendromu e, yaşattığınızı da söylüyor olabilir. E, ve e, bu şekilde söylüyor. Yani iki tane senaryo var bu konuyla alakalı. E, ama ne olursa olsun kavuşma isteğim var. Çünkü ona aşık olduğumu düşünüyorum. Arada gerçek bir aşk olduğunu biliyorum diyor. Güneş kartını da vermiş burada. E, bu ilişkiyle alakalı bir yön bulma çabası içine girmek istiyor arkadaşlar. Bakın güneş kartı çok olumlu bir kart ve sizinle yeni bir yöne girmek istiyor. E, kaybolduğunu hissettiğini söylüyor. E, kimisi için kaybolmuşluk var. Kimisi için hangi yöne gideceğini bilememek var. Bir yön seçmeye e, çalışmak var. Yani burada bir karar verme durumu var. Bu aşk duygusu onu karar vermeye zorluyor aynı zamanda. Ama bu olumlu bir karar olacak gibi arkadaşlar ve bu kişi kesinlikle e, bu ilişkiyle ilgili <clears throat> e, yönünü bulacak gibi gözüküyor.
Ee, her iki kartta da bir karar verme eşiği içinde olduğunu söyledi. Size bunu söylüyor. Karar vermeye çalışıyorum ve karar verirken gayet objektif bir şekilde aslında tüm yaşanmışlıklarımızı, tüm birbirimiz için verdiğimiz emekleri, her şeyi gözden geçiriyorum diyor. Ve burada bir şey daha gündeme gelmiş. Kişide bir bakış açısı değişikliği olmuş arkadaşlar. Bugüne kadar e, nasıl görüyorsa ilişkiyi ve sizi, sizi e, burada tam tersi e, farklı bir bakış açısıyla ilişkiye ve size e, bakan ve bu anlamda da artık e, bu kapıyı açacağım, bu kararı alacağım ve bu bizim hayrımıza olacak. Bu bizim yönümüzü bulduğumuz, kaybolmuşluk hissiyatından çıktığımız, bambaşka bir yöne doğru yelken açtığımız, pusulamızı belirlediğimiz bir ilişki olacak. Ve bu ilişkinin yönü de aslında aşka doğru olacak e, diyor arkadaşlar. Yani çok olumlu duygular burada söz konusu. E, bunun dışında uzun süredir karar almayan biri ise, bu, bu konuda inisiyatif almayan biri ise e, kesinlikle bunu alacak. Bakın asılan adam kartında çünkü bir gecikme vardır, erteleme vardır, askıya alınan durumlar vardır. Eğer bu kişi bunları yaptıysa bu konuyla ilgili de dediğim gibi şu anda düşünüyor ve e, bu konuyla alakalı e, kendini güçlendirmeye çalışıyor. Ve diyor ki artık o kapının ardına geçmek istiyorum, o seçimi yapmak istiyorum. Böyle olduğunda her şey değişecek ve bu karar bizim için en hayırlısı olacak diyor. Dolayısıyla askıya alınan durumlar varsa, süreci e, ağır ilerleyen arkadaşlar varsa, erteleme yaşayan arkadaşlarımız varsa en kısa sürede bunların da düzeleceğini bize buradan söylüyor. Peki <coughs> bir bakalım olası gelecek, olası yakın gelecekte bu kişiyle nasıl bir ilişkiniz olur arkadaşlar? Olası yakın gelecekte nasıl bir ilişkiniz olur? Buna bir bakalım. Evet, bakalım ne gibi <coughs> gelişmeler olacak.
Evet, zamana ihtiyaç duyan durumlar olabilir arkadaşlar. Zamana ihtiyaç duyulan adımlar olabilir ya da bir şeyler zaman alacak olabilir. Evet, yani bir süre daha karşınızdaki insana e, zaman tanımanız gerekebilir. Ama bu süreçte kişi aslında sizin duygularınızın ona karşı ne kadar yoğun olduğunu, ne kadar gerçek olduğunu ve gerçekten de hani emek verilesi, e, adım atılası, e, pek çok güzel şeyi hak ettiğiniz bilincine de varacak arkadaşlar. E, ilk etapta bunu söylüyor. E, bunun dışında bu kişi e, bazı zihinsel aydın, aydınlanmalarda yaşayacak. Bu zihinsel aydınlanmaların en başında da e, aslında sizin ikili bir ilişki için ne kadar uygun e, ve aslında onun evlenmek istediği tarzda biri olduğunuzla alakalı. Bu konuda bir adım gelebilir arkadaşlar. Yani bir ilişki teklifi, adı konan bir ilişki ya da evliliğe doğru e, gidebilir. E, bunun dışında şöyle bir senaryo da olabilir. Burada medeni durum farklılıklarından kaynaklanan sıkıntılar yaşıyorsanız bu konuları da aşacağınızı söyleyebilirim. Dediğim gibi kişiye bu konuda bir aydınlanma gelecek ve kişi e, bu anlamda da size güzel adımlarla e, gelecek ve bu durumun aranızda bir sorun aslında olmadığını ya da zamanında olduğunu ama şu anda kendisi için hiç de öneminin kalmadığını e, söyleyecek gibi gözüküyor. E, bunun dışında bir değişim ve dönüşüm sürecine girmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu değişim ve dönüşüm süreci de e, aslında kişi e, sizden uzaklaşıp farklı bir yerde yaşıyorsa ya da farklı bir yere gittiyse ya da gitmediyse bile e, dikkatini sizin dışınızda farklı yönlere çekiyorsa, adapte etmişse bir tükenmişlikle size gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani aslında aldığı kararların, yaptığı seçimlerin ne kadar yanlış olduğunu, aslında bunların onu tüketen, yıpratan bir süreç olduğunu, her şeyin sizin sandığınız kadar güzel ilerlemediğini sizinle paylaşabilir. Hayatıyla ilgili bir takım gerçekleri size aksettirebilir. Ya da kendi günlük hayatının ne kadar zor, ne kadar sorumluluk dolu olduğunu aktarabilir. Yani bir tükenmişlikle size gelip e, yeni bir süreci başlatabilir ya da var olan süreci farklı bir evreye çevirebilir arkadaşlar. E, bunun dışında aklınızdaki kişiyi ben biraz daha duygusal görüyorum. Kupa Kralı. E, daha hassasiyetli enerjilerde görüyorum. Özellikle de bu kişi sizden kaçan, e, en ufak problemde arkasını dönüp giden e, ya da bir şeyleri görmezliğe gelen, umursamaz biri ise daha hassas, daha naif, daha duygusal yaklaşımlara gireceğini e, ve daha net e, olacağını söyleyebilirim. Kaçak göçek savaşan biri ise çok net bir şekilde aslında önünüzde e, duracak gibi gözüküyor. E, bunun dışında sizi bir birliktelik bekliyor arkadaşlar. Evet, e, özellikle sizin o imparatoriçe tavrınız, özellikle bilge tavrınız <clears throat> bu kişinin gerçekten de sizinle birlikte olmak istemesine e, sebep olup onu daha fazla motive edecek diyebilirim arkadaşlar. E, duruşunuz, olgun tavırlarınız, auranız, e, olaylara bulduğunuz çözümler, e, E, kesinlikle bunda etkili olacak. E, ve kesinlikle e, burada her iki tarafında birbirine eş enerjilerde olduğunu görüyorum. İmparatoriçe ve imparator bakın yan yana verdi. Ruh eşi olabilirsiniz e, ya da benzer enerjilerde gerçekten de karakter özelliği bakımından, aşkı yaşama bakımından, e, hayata bakış bakımından benzer eş enerjilerde olabilirsiniz arkadaşlar. E, dolayısıyla burada e, her iki tarafında birbirine bunu hissettirerek, yani sen benim gerçekten de dünyamda istediğim ve arzuladığım insansın. Hayalimdeki <clears throat> eşsin ya da hayalimdeki e, insansın diyerek hareket ettiği ve güzel adımlarla, güzel fırsatlarla <clears throat> gittiği ve bunun da aranızda türlü türlü sevinçlere yol açtığı güzel bir süreç sizleri bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Evet, umarım hepiniz için her şeyin en güzeli olsun en kısa sürede. Rumi'den de şimdi iki tane cümle alacağım. Evet. İlk kartımız Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Diğeri de ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun dedi. Evet, bir şeyleri istiyorsak arkadaşlar e, onun için hazırlık da yapmamız gerekiyor. Sadece oturduğumuz yerden ben şunu istiyorum, bu benim olsun, şu benim olsun demek e, tabii ki de akıllıca bir hareket olmayacaktır. Yani bir şey istiyorsan onun için bir şeyler de yapmak zorundasın dedi ilk kartımız. Ve diğeri de bizim için fedakarlık yapan insanlara zarar vermeyelim. Aynı fedakarlığı, aynı iyiliği biz de yapalım. Belki elimizden çok fazla gelmeyebilir ama kendimizce biz de bir şeyler yapalım e, diyor burada. E, çünkü fedakarlık yapan kişiyi bıçaklarsak aslında kendimizi bıçaklamış ve kendimize zarar vermiş oluruz. Bunu asla unutmayalım arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.